Gülü duyabiliyor musun? Ağaçtaki çiçeğin Allah'ı zikrettiğini hissediyor musun? Kur'an diyor ki taşlar bile Allah'ı zikreder diyor. Kalbin Allah'la beraber mi? Hoca, hoca bir Rab, Rabbim bir dostu talebelerine dedi ki bana bir gül getirin. Bana bir gül getirin. Bu bahçeden en güzel gülü kim getirecek bana? Talebeler dağıldılar. Her biri en güzel, en kırmızı, en sarı, en güzel renkli olanı gül, çiçek ne bulsalar getirecekler. Arıyorlar. Neden sonra solmuş bir gülle talebesi geldi. En utangaç talebesi elinde bir kurumuş gülle geldi. Dedi ki evlat, sen güzel bir gül bulamadın mı? Hocana bunu mu layık gördün? Hoca deniyor talebesini. Hocam dedi, hangi güle elimi atsam Allah'ı zikrediyordu. Hangi çiçeğe elimi atsam zikir his duydum ben. Koparamadım. Onlar zikrederken Allah'ı elim ermedi ona. Aradım, bu gülü gördüm. Solmuştu, ölmüştü. Ondan o zikri duymadım. Onun için ancak ben bunu getirebildim. Hocam beni bağışlayın.